Geçtiğimiz günlerde tutuksuz yargılanmak üzere cezaevinden tahliye olan Bahar Candan yaptığı paylaşımlarla herkesi şaşkına çevirdi. Bahar Candan ablası Nihal Candan'ın eski sevgilisiyle aynı evde kaldığını ve kendisi bakım odasındayken ikilinin birlikte vakit geçirdiklerini açıkladı. Ablasının evli olduğunu birkaç kez vurgulayan Bahar Candan eniştesine de ihanet olayıyla seslendi. Emir Ersoy'la iki bin yirmi ikide dünya evine giren Gökçe Bahadır, iki senedir biricik kocasına duyduğu aşkla sık sık dikkat çekiyor. Geçtiğimiz gün Ersoy'un doğum gününde yaptığı "Seni karşıma çıkaran her şeye teşekkür ederim" diyerek Bahadır aşkını haykırmıştı. Eşi için arkadaşlarını bir araya topladığı bir doğum günü partisi düzenleyen Gökçe Bahadır, mumları üflerken büyük bir talihsizlik yaşadı. Bahadır eşi Emir Ersoy'la mumları üflerken saçları alev aldı. Yılın sürpriz aşkı Hafsanur Sancaktutan ve Kubilay Aka şimdilerde dolu dizgin aşklarına devam ediyor. Önceki akşam arkadaşlarıyla halı saha maçına giden Aka, sahada bile Sancaktutan'dan uzak kalamadı. Kubilay Aka'nın arkadaşı telefonu bırakmamasına isyan ederken yakışıklı oyuncu ise bu anı vazgeçemiyorum notuyla yayınladı. Survivor yarışması ile tanınan oyuncu, dansçı ve sporcu Hasan Yalnızoğlu, elli yaşında hayatını kaybetti. Bir süredir pankreas kanseri tedavisi gören Yalnızoğlu, yaşamını yitirdi. Yalnızoğlu'nun ardından ünlüler peş peşe başsağlığı mesajı yayınladı.